Efendimiz buyuruyorlar ki, ümmeti hazihi ummetun merhume. Benim şu ümmetim Allah'ın rahmetine, merhametine muhatap olmuş, lütfuna, ihsanına mazhar olmuş bir ümmettir. Leyse aleyha azabun fil ahire. Benim ümmetime ahirette azap yoktur. Azabuha fid dünya. Ümmetimin azabı dünyadadır. O da el fitenü, bir takım fitneler, fesatlar, ve zelazilu, depremler, zelzeleler, vel katlu ve haklı haksız sebebi bilinir bilinmez bir takım öldürmeler, adam öldürmeler şeklinde ümmetimin azabı dünyada gerçekleşir. Bu fitneler, zelzeleler ve öldürmeler içinde kendi ellerinde, kendi aralarında bunlar oluşur diyor, buyuruyor Efendimiz. Günümüzün manzarası da öyle zannediyorum ki bu beyanı peygamberinin içinde, çerçevesinde. İslam dünyasında ümmeti Muhammed paramparça, Allah diyerek, Allahu Ekber diye e, mümin mümini öldürebiliyor. Yani bu fitnenin en büyüğüdür. Efendimiz işte ümmetimin azabı kendi aralarında böyle şeyler yapmalarıdır buyuruyor. Tabi hayırlı ümmetin, ümmetler çerçevesinde Resulullah Efendimiz bu hadisiyle bizim olduğumuzu, ümmeti Muhammed olduğunu belirtiyor. Geneli itibariyle bu böyledir. Yoksa bu ümmetten hak etmiş ve affedilmemiş de olsa hiçbir kişi asla ahirette azap görmeyecektir anlamına gelmiyor bu hadis. Suç işlemiş, affedilmemiş efendim kişi o suçun cezasını ahirette görür. Ama diğer ümmetlerle ümmeti Muhammed'i mukayese ettiğimiz zaman diğer ümmetler Yüce Rabbimizin ahirette suça uygun ceza esasına göre muamele edeceği, onları böyle muhakeme edeceği, ümmeti Muhammed'i ise rahmet, af, lütuf ve bağış esasına göre ümmeti Muhammed'e muamele edeceğini anlatmak istiyor Efendimiz bu hadisinde. Yani Allah Teala geçmiş ümmetlere adaletiyle, bu ümmete de rahmetiyle muamele edecektir. Netice-i kelam bu. Geçmiş ümmetlere adaletiyle, ümmeti Muhammed'e de rahmetiyle muamele edecektir demektir Efendimizin bu hadis-i şerifinde verdiği müjde.
Onun için biz Müslümanlar hep Rabbimizden rahmetini talep ederiz. Elimizi açtığımız zaman Ya Erhamer Rahimin diye başlarız duaya ve Ya Rabbi bize rahmetinle muamele et, adaletinle muamele et diye hiç dua etmedik herhalde. Veya hoca efendilerden Ya Rabbi bu ümmete, bu millete, bu cemaata adaletinle muamele et diye dua eden kimseyi duymamış olabilirsiniz. Ben duymadım bu yaşıma kadar. Niye? Allah adildir, zulmetmez. Allah'ın adaletini talep etmek hangi baba yiğidin işidir? O adaletiyle tecelli edecek, muamele edecekse hangimiz yakayı kurtarabiliriz? Ama rahmetiyle muamele edersek, affettim, bağışladım kulum seni derse kim durduracak, kim itiraz edecek? Yakayı işte o zaman kurtarırız. Onun için Allah'ın rahmetine talip olmamız gerekir. Sakın ha adaletine talip olmayın. Zaten bu ümmet bunu benimsemiştir. Yüce Rabbimizin biz rahmetine talibiz. O rahmettikten sonra da hiçbir mesele kalmaz. Korku, hüzün kalmaz.